Merhaba arkadaşlar. on üç Aralık Cuma günü gökyüzü hareketleri ve bunların burçlara olan etkilerini anlatmak üzere videomuza başlayabiliriz. Bugün Merkür Neptün üçgeni, Mars Uranüs yarım kare açısı, Dünya Venüs sekstil açısı, Merkür Plüto karşıtlığı ve diğer açıların etkisiyle iletişim, sezgi, yaratıcılık ve ilişkilerde önemli gelişmeler yaşanabilir. Ancak bu enerjiler arasında dengenin sağlanması da kritik olacaktır. Retro gezegenlerin etkisiyle geçmişten gelen meseleler yeniden gündeme gelebilir. Merkür Neptün arasındaki üçgen açı sezgilerinizin ve yaratıcılığınızın artmasını sağlayacaktır. Sanatsal çalışmalar, manevi keşifler veya hayal gücünü hayata geçiren konular için mükemmel bir enerji taşır. İletişimde empati ve anlayış öne çıkar. Merkür'ün Aslan Burcu'ndaki seyri ise iletişimde özgüveni ve cesaretini artırır. Kendinizi sahnede hissedebilirsiniz ama aşırı dramatik olmaktan da kaçınmalısınız. Mars-Uranüs yarım kare açısı ise sabırsızlık, gerginlik ve ani hareketler getirebilir. Ani tepkilerden ve kazalara karşı da dikkatli olmanızda fayda olacaktır. Dünya-Venüs sekstil açısı ise ilişkilerde uyum ve huzuru sağlar, sanatsal çalışmalarda başarı getirir, maddi konularda ise olumlu gelişmeler yaşatabilir. Merkür-Plüto arasındaki karşıt açı ise iletişimde derinlik ve yoğunluk getirirken manipülasyonlardan ve sert söylevlerden de kaçınılması gerektiğini vurgular. Ayın Boğa burcundaki seyri ise duygusal enerjilerin daha sabit, huzurlu ve güvenlik odaklı hale geleceğini bize bildirir. Maddi konular, konfor, keyif, güzellik ve fiziksel ihtiyaçlar ön plana çıkabilir. İnsanlar duygusal olarak daha sakinleşmek ve huzur bulmak isteyebilir bugün. Aynı zamanda yemek, doğa ile bağlantılı ve maddi değerler önemli hale gelebilir. Retro gezegenlerin etkisiyle geçmişte ihmal edilen güvenlik veya diğer meseleler ve değer meseleleri yeniden gündeme gelebilir. Koç burcu, hayallerinizi gerçekleştirmek için sezgilerinize güvenin. Yaratıcı projelerde başarılı olabilirsiniz. Fikirlerinizi güçlü ve yaratıcı bir şekilde ifade edebilirsiniz. Liderlik rolü üstlenebilirsiniz bugün. Ani kararlar almak isteyebilir ancak bu kararlara karşı adım atmadan bir kendinizi kontrol etmeye çalışın. Risklerden uzak durun. Partnerinizle uyumlu bir iletişim kurabilirsiniz ayrıca. Keyifli bir gün geçirebilirsiniz. İş görüşmelerinde dikkatli olmalısınız. Güçlü bir duruş sergileyin ama esnek olmaya da çalışın. Maddi güvenliğe odaklanacağınız bugün harcamalarınızı tekrar gözden geçirebilirsiniz.
Boğa burcu. İlişkilerinizde daha derin bağlar kurabilirsiniz. Manevi yönünüzde barış içinde olacaksınız. Maddi konularda kendinizi bir şekilde e, güçlü olacak bir şekilde savunabilirsiniz. Kararlı olun. Maddi konularla dikkatli olmalı, ani harcamalar ve yatırımlardan bugün kaçınmalısınız. Maddi kazançlarda ve iş anlaşmalarında da şanslı bir gün olacaktır size. İlişkilerde güç mücadelesinden kaçınmalısınız. Empati kurarak iletişimi güçlendirebilirsiniz. Kendinizi güçlü ve huzurlu hissedeceğiniz bu dönem duygusal ihtiyaçlarınızı da önemseyin. İkizler Burcu. Çalışma ortamında yaratıcı fikirlerinizle dikkat çekeceğiniz bir gün olacaktır. Hayal gücünüzden faydalanmanızda fayda olacak. İletişimde parlak bir dönem olduğu söylenebilir. Kendinize özgün bir şekilde ifade etmek için de ideal bir gün olacaktır. Yakın çevrenizdeki tartışmalardan uzak durmaya çalışın. Sözlerinizi dikkatli seçin. Aşk hayatınızda romantik ve keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Yaratıcı projelere zaman ayırın. Çalışma ortamında baskıcı tutumlardan uzak durmaya çalışın, sabırlı olun ve içsel huzura yönelmek için sakin bir gün olduğunu bilebiliriz. Yengeç Burcu. Romantik ilişkilerde ve hobilerinizde ilham dolu bir gün sizi bekliyor olacak. İç sesinizi dinleyin. Aile içindeki kendinizi net bir şekilde ifade edebilir, sorunlara çözüm getirebilirsiniz. İş ortamında da gerilimlere dikkat edin. Çünkü enerjiniz üretken bir şekilde kendini gösterecektir. Aile içinde huzurlu bir ortam yaratabilirsiniz. Duygusal bağlar güçlenecektir. Romantik ilişkilerde derinleşme fırsatı vardır ancak kıskançlığa dikkatli olmalısınız. Arkadaş çevrenizde ise huzurlu ve keyifli zaman geçirebileceğiniz bir gün olacaktır. Aslan Burcu. Aile içinde duygusal bağlar güçlenebilir. Evde sakin ve huzurlu bir ortam yaratabilirsiniz. Sahnede parlayacağınız bir gün. Dikkatleri üzerinize çekmekten çekinmeyin. Çocuklarla veya yaratıcı projelerle ilgili beklenmedik durumlar yaşanabilir. Bu konuda sabırlı olun. Sosyal çevrenize dikkat çekecek bir duruş sergileyebilirsiniz. Uyumlu enerjiler sizi destekliyor olacak. Aile içinde çatışmalardan uzak durmaya çalışın. Konuları derinlemesine ele alın. Kariyerinizde güvenli bir şekilde ilerlemek için sağlam planlar yapabilirsiniz. Başak Burcu. İletişim becerileriniz sezgisel bir derinlik kazanacaktır bugün itibariyle. Anlamlı konuşmalar yapabilirsiniz. Yaratıcı projelerde liderlik edebilir, etkileyici fikirler ortaya koyabilirsiniz. Aile içinde ani gelişmelere karşı dikkatli olmalısınız. Fevri tepkilerden kaçının. İş yerinde keyifli bir gün sizin için söylenebilir bugün için. Maddi kazanımlar ve yaratıcı projeler ön planda olacaktır. İletişimde daha sakin ve diplomatik bir tavır sergileyerek gerilimleri önleyebilirsiniz. Eğitim veya seyahat planlarında huzur arayışı ön planda olabilir. Yeni bilgiler öğrenmeye açıksınız.
Terazi burcu. Maddi konularda yaratıcı çözümler üretebilir, hayallerinize ulaşmak için adımlar atabilirsiniz. Sosyal çevrenizde güçlü bir iletişim kurarak dikkat çekebilirsiniz. Trafikte veya seyahatte dikkatli olun bugün. Ani tartışmalardan uzak durmaya çalışın. İlişkilerinizde denge ve uyumu koruyarak güzel bir gün geçirebileceksiniz. Maddi konularda ani kararlar almak yerine daha dikkatli hareket edin. Ortak finansal konular ve yatırımlar bugün ön plana çıkabilir. Yanı sıra duygusal hayatınızda da derinleşme yaşayabilirsiniz. Akrep Burcu. Kendinizi duygularınıza ve sezgilerinize güvenerek önemli kararlar alabileceksiniz. Kariyer hedeflerinizle ilgili önemli görüşmeler yapabilirsiniz. Bu konuda kendinize güvenin. Maddi kaynaklarla ilgili ani gelişmeler yaşayabilirsiniz. Bu yönde planlı hareket edin. İçsel huzuru bulmak ve duygusal dengeyi sağlamak için ideal bir gün olduğu söylenebilir. Ayrıca kendi gücünüzü fark ederek başkalarını manipüle etmeden ilerlemeye çalışın. İkili ilişkilerde ise huzur ve güven arayışı artabilir. Dengeyi korumak bugün önemli olacak. Yay burcu. İçsel huzuru bulmak için meditasyon ve manevi çalışmalar sizin için harika bir gün olacaktır. Eğitim ve yurt dışı bağlantı konularda kendinizi güçlü bir şekilde ifade edebilirsiniz. Kendi isteklerinize odaklanarak fazla dürtüsel davranmaktan da kaçının. Arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz. Sosyal ortamlarda parlayabilirsiniz. Eğitim ve seyahatlerde beklenmedik zorluklar yaşayabilirsiniz. Sabırlı olmalısınız. İş ortamında ise huzur arayışı ön planda olacaktır. Ayrıca sağlığınıza ve bedeninize de dikkatli olun. Oğlak Burcu. Arkadaş çevrenizden beklenmedik destekler alabilir, sezgilerinizle doğru insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Ortak kaynaklar ve yatırımlarla ilgili etkili bir iletişim kurabilirsiniz. İçsel bir huzursuzluk hissedebilirsiniz. Bu yönde daha spiritüel yöndeki aktivitelere veya sakin aktivitelere yönelerek dengede kalın. Kariyerinizde yaratıcı ve estetik çalışmalara dikkat çekebilirsiniz. İş yerinde baskıcı enerjilerle karşılaşabilirsiniz. Soğukkanlılığınızı koruyun bu yönde. Romantik ilişkiler ve yaratıcı projelerde ise keyif alacağınız bir gün olacaktır. İlham sizin yanınızda olacaktır. Kova burcu. Kariyerinizde yaratıcı bir çözümle ilerlemeye sağlayabilirsiniz. İlham verici bir konuşma yapabilirsiniz. Partnerinizle olan iletişiminizde açık ve net olmaya, ihtiyaçlarınızı dile getirmeye gerek olacaktır. Arkadaş çevrenizde ani değişimlerde hazırlıklı olun ve bu yöndeki tepkilerinize sakin kalmaya çalışın. Seyahatler ve yeni öğrenim fırsatlarıyla keyifli bir gün geçirebilirsiniz. Partnerinizle iletişimde dürüstlüğü ve açık konuşmayı ön planda tutmalısınız. Ev ve aile içinde huzur ve güven arayışı artacak. Evinizi güzelleştirmek için adımlar da atılacaktır.
Balık burcu. Hayal gücünüz ve sezgilerinizle yeni ufuklara açılabilir, manevi bir yolculuk yapabilirsiniz. İş ortamında kendinizi daha iyi ifade edebilir, yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Kariyerinizde gerilimli bir gün olacağından düşünmeden hareket etmekten kaçınmalısınız. Maddi konularda ise destek görebilirsiniz. İç huzurunuzun artacağı adımlar atabileceksiniz. Duygusal meselelerde derin düşüncelerinizin farkına varabilirsiniz bugün. Ve yanı sıra günlük iletişimde sakin ve uyum önem kazanacaktır. Kendi iç huzurunuza odaklanabilirsiniz. Bugünü değerlendirmek ve bunun üzerine bazı tavsiyeler vermemiz gerekirse, bugün bu gökyüzü hareketleri farkındalık ve dikkatle yönetildiğinde hem kişisel hem de toplumsal düzeyde dönüşüm fırsatları sunabilir bizlere. Ayrıca duygusal ve fiziksel ihtiyaçlarınıza kulak vererek huzurlu bir ortam yaratmak da bugün için öncelikli olmalı. Ani hareketlerden kaçınarak sabırla ilerlemekte de fayda olacaktır diyebilirim. Şimdiye kadar izleyip takip edip burada bulunduğunuz için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün diliyorum. Hoşça kalın.